Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Şehit Gökhan Aygül İlkokulu bir A sınıf öğretmeni Ebamüslüm Buber olarak tüm öğrencilerimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Evet, törenlere neyle başlıyorduk? İstiklal Marşı'yla. Biz bugün akşam dokuzda tüm memleketimizin katılımıyla düzenlenecek olan kampanyaya dahil olalım. Akşam hep birlikte İstiklal Marşımızı söyleyelim. Evet çocuklar, Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını maalesef böyle kutlamak nasip oldu. Koronavirüs birlikte olmamızı engelledi ama sosyal alemde sevincimizi, mutluluğumuzu, duygularımızı paylaşmamızı engelleyemedi. Çareler tükenmez. Bu süreci öğretmen ve öğrenci ve velileri olarak en az kayıpla atlatabiliyorsak bunu mütevazi duruşu, ileri görüşlülüğü ve liderliğiyle Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'a borçluyuz. Kısa sürede bu işi profesyonelce çözdüğünü düşünüyorum. Tabii ki personelin de katkısıyla. Tebrikler ve teşekkürler sizlere gelsin. Sözü fazla uzatmadan artık öğrencilerimize bırakıyoruz. Nereyi? Ekrana tabii ki. Evet. İlk olarak bir A sınıfından Melis Nur Mert ve Kaan Kaçan'ı şiirlerini okuması için ekrana davet ediyorum. Hadi çocuklar, sıra sizde.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak önümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene.
Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Aferin çocuklar. Çok güzel okudunuz şiirinizi. Tebrikler. Zorlukları el ele verip aşacağız. Problemleri fikir yürüterek çözeceğiz. Tıpkı şimdi yaptığımız gibi. Ne diyordu Eba öğretmen? Hayal etmekten, onun peşinde koşmaktan ve çok ama çok çalışmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Evet, söz sırası Elif Nur Ergen ve Emir Anuştekin'de. Hadi çocuklar, ekran sizin.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Elif ve Emir, teşekkür ederiz. Çok iyiydiniz. Evet, sırayı bir B sınıfından Ayşe İrem Coşan'a bırakıyoruz. Kendisi birkaç gün benim misafirim oldu öğrencim olarak. Çok tatlı bir arkadaşınız. Evet, muhteşem bir hikaye anlatıcı. Hikayesinin adı ise Ayağına Diken Batan Serçe. Ekran senin. Hadi İrem.
Herkese merhaba, benim adım Ayşe İrem Coşan. Bugün sizlere ayağına diken batan serçeyi anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir tane serçe varmış. Ayağının diken batmış. İleride bir tane nine görmüş. Demiş ki nine benim bu ayağımdaki dikeni çıkarır mısın demiş. Onun fark etmediği bir anda çıkarmış hemen dikeni. Sonra demiş ki benim bir küçük işim var. Onu halledip hemen geleceğim demiş. Sonra gitmiş demiş ki nine bu bunun ne işine yarayacak ki demiş. Hemen ateşe atmış. Sonra işte bizim de küçük serçe gelmiş. Demiş ki benim dikenim nerede? Ben onu ateşe attım. Senin o ne işine yarayacak ki demiş. Sonra o da ekmeklerden birini almış kaçmış. Bir tane çobana rastlamış. Demiş ki benim bu ekmeğim yanında dursun. Ben gelmeden sakın yeme demiş. Sonra da işte serçe gitmiş işini halletmeye. Sonra çoban çok acıkmış. Süt sağmış ve ekmeğini doğrayıp yemiş. Sonra serçe gelmiş demiş ki benim ekmeğim nerede? Ben onu yedim sen gelmedin demiş. Sonra serçe de, sonra serçe de bir tane kuzudan almış kaçmış. Sonra bir tane düğün sahibine rastlamış. Demiş ki benim kuzum burada dursun. Ben geldiğimde onu bulamazsam gelini alır kaçarım demiş. Sonra kaçmış. Sonra bir tane düğün sahibine rastlamış. Demiş ki benim kuzum burada dursun. Ben geldiğimde onu bulamazsam gelini alır kaçarım demiş. Sonra serçe gitmiş işini halletmeye. Misafirlerin yemeği bitmiş. Sonra da o kuzuyu kesmiş, yemek olarak ikram etmiş. Serçe gelmiş demiş ki benim kuzum nerede? Ben onu kestim, misafirlerin yemeği bitmişti demiş. Sonra gelini almış, kaçarken de susamış. Sonra aşağıda bir tane çeşme görmüş. Suyunu içmiş, sonra bir tane de davulcuya rastlamış. Demiş ki bu gelin yanında dursun. Ben hemen bir küçük işim var, onu halledip geleceğim demiş. Sonra da gitmiş, işini halletmiş, davulu almış. Sonra köyün minaresine çıkmış. Demiş ki güm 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 güm. Dikeni verdim, ekmeği aldım. Ekmeği verdim, kuzuyu aldım. Kuzuyu verdim, gelini aldım. Gelini verdim, davulu aldım. Güm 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 güm. Teşekkür ederim.
Ayşe İrem'e masalından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir anlatımdı. Bugünün çocukları, yarının büyükleri. Geleceğimiz sizlere emanet. Muhteşem performanslarıyla ekranlarınızda Buse, Nursime ve Muzaffer. Hadi bakalım.
Bayram, bu gelen bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Aferin çocuklar. Umarım eklemeleri beğenmişsinizdir. Evet. Sırada Özkan ve Halime. Videoları arka arkaya gelecek. Ekran sizin çocuklar.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taşlı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayramımız. Yükseldi bak günümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür biz de bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü hep Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Özkan ve Halime'ye teşekkür ediyoruz. Evet. Atatürk gençliğe hitabında ne diyordu çocuklar, bir hatırlayalım. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir diyordu. Vatanı kime emanet etmiş oldu? Evet, sizlere emanet etmiş oldu. Şimdi ekranlarımızda Ecrin Tayuzak. Hadi bakalım Ecrin.
yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Aferin Ecrin, harikaydın. Şimdi hep beraber bir şarkı söyleyelim mi? Hem de bugünlere çok uygun. Hani mikroplara ve virüslere karşı öğrendiğimiz şarkı vardı ya. Bay Mikrop, Maestro, müzik. Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Bay Mikrop, beni hasta edemezsin. Haydi çocuklar, hep beraber yüksek sesle. Maestro, biraz müzik sesi alabilir miyiz? Haydi şimdi.
Erken yatarım.
Elimi böyle yıkarım, saçımı da böyle tararım. Dişlerimi fırçalarım, erken yatarım. Bay mikrop, bay mikrop, beni hasta edemezsin. Bay mikrop, bay mikrop, beni hasta edemezsin. Bay mikrop,
Bay mikrop, beni hasta edemezsin. Bay mikrop, bay mikrop, beni hasta edemezsin. Evet, ne demiştik? Covid on dokuz ve Bay Mikrop bizi hasta edemeyeceksin inşallah. Haydi bakalım, bizler temizlikle seni yok edeceğiz. Evet, sıra Hüseyin Miraç ve İsmail Eşli'de. Haydi bakalım.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taşlı bir gün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan süsleriz biz her ya, yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Hüseyin Miraç ve İsmail'e teşekkür ediyorum. Hadi bakalım bugüne bir şarkıyla daha devam edelim. Yüksel Öğretmen, müzik. yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan. Son, iki, üç. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Şimdi çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Daha yüksek sesle. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Evet çocuklar, harikaydınız. Evet, sırada Yağmur ve e, şiiri geliyor çocuklar. Haydi bakalım Yağmur, sıra sende.
Bizim bayramımız bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak. Ünümüz yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bugün günleri verene bizim için kim bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Arkadaşımız Yağmur Olçay'a çok teşekkür ediyoruz. Harikaydın Kıvırcığım. Evet çocuklar, son olarak sene başından bugüne kadar yaptıklarımızı Ortaya Karışık isimli bir çalışmayla ve Barış Manço'yla taçlandırarak süsledim ve beğeninize sunuyorum. Hadi bakalım. Hepinize iyi seyirler.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır bu güzel çiçekler.
Evet çocuklar, İnşallah beğenmişsinizdir. Umarım sizin ve ailenizin yüzünde birazcık tebessüm oluşturabilmişimdir. Çünkü şu günlerde çok lazım. Bu yirmi üç Nisan'ı hayat boyu unutmayacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben de unutmayacağım. Sene başından beri yaptığımız çalışmalarda kullandığımız dokümanları bizimle paylaşan Seyit Ahmet Uzun öğretmenimize, Özgür Eşli öğretmenimize, Ömer Uslu öğretmenimize tanımasam da çok teşekkür ediyorum. Paylaşımcı öğretmenler oldukça eğitimimiz her zaman bir adım daha ileriye gidecektir.
Evet, programımız burada sona erdi. Yayında ve yapımda emeği olan başta Birsel öğretmen, ardından Melike ablanız, ardından Atakan abinize çok teşekkür ederim. Sizlerin evlerinde ise öncelikle bana yardımcı olan anne ve babanıza ve görevlerini ve hazırlıklarını eksiksiz yerine getiren siz değerli öğrencilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Bayramınız kutlu olsun.